Sizlerle ilk defa Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şimdi ilk olarak karakterlerim. otuz dört tane karakterim var. Hmm. Shelly'im tabii ki de hiper şarjlı. Bugün Nita'yı on bir yapacağız. Hmm, başka. Başka ne yapalım? Pearl'ü yükselt. Evet, Nita'yı on bir yapacağız ama neredeyse tüm karakterlerimi yükseltiyorum. Bu şekilde karakterler. Şimdi ben Jessie ileyim. Önce bir ücretsizleri bile açmadım. Tabii. Ee, şimdi ücretsiz bir tane daha. Oh, şunu alacağım. Alamıyorum. Bağlantım kesildi. Şimdi hemen açılır. Pardon. Arkadaşlar. Şimdi yengeç restoran. Ye ye yengeç restoran. İnternet çekmiyor bu odada. Ve e, şey salonda da televizyon açık. O yüzden biraz bağlantısız oynayacağız ama kusura bakmayın. Şimdi ne oynasak bakalım görevlere. Çift hesaplaşma var. Hadi soygun yapalım. Tek hesaplaşma oldu. Şunları da açalım. Hadi aşamalı olsun. Uzun, bayağı aşamalı oynamıyorum. Yo, direkt hiç oynamıyorum. Şuradan ücretsiz hediye iyi de açalım. Dubi dubi. Dubi dubi du. Du du. Dubi dubi du. Du du. Dubi dubi du. Du du. Dubi dubi dip. Du dip. Dubi dubi du. Du dip. Dubi dubi dip. Du dip. Dubi dubi dip. Du du. Tamam. Hepsini açmışız, okey. Ee, şimdi ne yapalım? Ücretsiz hediyeyi alalım. Büyük ihtimalle tek Brawl Pass olmayan YouTuber ben olabilirim yakında. Kardeşimin ve arkadaşımın da kanalı var ama arkadaşım Brawl Stars videosu atmıyor. Yine de e, bir yerlere, kenara ya da açıklamaya bir yere ismini bırakırım. Şimdi maça girelim. Hmm.
Ödül avı çıktı. Ödül avında normalde Buzz çok iyi ama ben Buzz'la çok kötüyüm. O yüzden Pearl. Buzz, Buzz, Buzz. Ya Buzz seçsenize ya. Buzz'ı seçseydiler kazanmıştık. Karşı takımda iyi bari. Buzz yok onlarda. Bu arada Pearl'ü seçtim ve Pearl destansı ama benim Pearl'üm neredeyse efsanevi kadar işe yarıyor. Her zamanki Pearl ama yine de benimki çok iyi işe yarıyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben maçı yaptım. Ee, şimdi kaybettik. Ama olsun. Yine de güzeldi. Ben aşamalı yapmayacağım. Soygun yok mu? Yok ve daha yirmi saat var. Kalem nerede? Tablet kalemi. İçeride unuttum. O zaman tek hesaplaşma. Ve Pearl. Pearl'le tek hesaplaşma yapılır. Özellikle ya bende yok ama bence hiper şarjla çok iyi olur. Aa, bende bu var mı? Aa, açmış ya. Benimki dokuzuncu seviye ama on birinci kademe. Şey, ee, maça girdim. Bu maçı durdurmamam gerekiyor. Yani az önce durdurmam gerekiyordu. Bu maçta durduracak zamanım yok. Ee, ben mecbur ihtimalim yüksek yani. Ama benim bir mantığım var. Şimdi burada bekleyeceğiz. Veya birileriyle karşı olacağız. Hayır Colette. Kaç kaç kaç. Hayır ölmem. Ah be. Yenildim. Dördüncü oldum. Altı kupa. Güzel. O beş kupada kazandım. Çok iyi. Şimdi ne kadar kupa kazandık?
Tüh. Süper Ender. on bir kupa. Güzel. Dördüncü olmama rağmen. Şimdi ne yapıyoruz? En çok görevi olan karakter. Bakalım, bakalım, bakalım. Brock, Belle. Shelly. Belle'yi seçeceğim. Belle ile tabii ki de tek hesaplaşma değil. Tek hesaplaşma değil. Çift hesaplaşma. Çok değişti. Acayip değişti. Bu arada kanal, kanalımdan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. En son bir tane aldığım kalemlerin e, göstermiştim. Bir de defterleri. O şekilde. Ve bir tane de Toca Life dizisi atmıştım. Bir tane de sekiz Eylül'de mi çekmiştim hatırlamıyorum ama o videom da var. Bir Eylül'de bir video daha çekmiştim. Ah be. Belli olarak Buğla öldüm. Ya bu çok noob. Sıfır kupa kazandım. Bravo. Sekiz kazandık. Neyse. Şimdi son bir maç yapalım. Bu sefer Jessie ile. Siz bir bakın, bakın bakalım. Ben Jessie ile ne kadar noob oynuyorum. Bakalım ne kadar ne kadar noob. yüz kere öleceğim ama yıldız oyuncu ben olacağım. Eminim. Buna yüzde yüz eminim. Çünkü taretim var. Ah bir. Kira. Adamın ismi Kira. Ben de Kira. Kira. Watashi wa star. Öyle bir şarkı var ya. Star. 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 Kira. Kira. Watashi wa star. elli canım vardı. <gasps> Kaç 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 kaç. Paka. Paka. Pek make me a kalaka. Me a pakalaka. Hmm, dressing. Hmm. Gelmeyin buraya. Ha, tamam mı? Tamam mı? Gelmeyin. Tamam. Şu ölsün. Çok iyi oynuyor ama.
Ben noob tabii. Taretim. Taret gitti lan. Aa, bir kişi öldürmüş. Nisa, Öykü, A L S yirmi bir. Sonra Sigma, Sigma Kid. Bilmem ne bilmem ne Pro, Kira. Takım çok iyi. Kim takımlar? İki takım var. Kalkan bastım sana oğlum. Yani kazan. Bu maç bu maçta çıkarlar. Durma başlasın. Yeah! Yüz on. Olmuyor muydu? Tüh. Aa, yıldız oyuncu benim on kişi. doksan ikide kalmıştı az önce. Bakalım bir tane verdi. Süper Sally pişirmişim. Tüh, yaramadı. Ee, artık şey yaparım. Çok istenirse. Brawl Stars videoları da atarım. Bazı videolar kardeşimle olur. Hoşçakalın. Bay bay.